Kevser Mutfağı'ndan merhaba. Bugün sini köftesi yapıyoruz. Hemen iç harcını hazırlayarak başlayacağız. Biraz uzun gibi görünse de aslında pratik bir tarif. üç yemek kaşığı sıvı yağım var. Onu bir tavaya alıyorum ve ocağa geçiyorum. Kızan yağın içerisine yemeklik doğradığım bir tane soğanı ekliyorum. Sık sık karıştırarak soğanlar yumuşayana kadar kavuracağım. Kavrulan soğanların içerisine üç yüz gram az yağlı kıyma ilave ediyorum. Kıyma suyunu saldı görmüş olduğunuz gibi bu suyu buharlaşana kadar pişirmeye devam edeceğim. Kıymanın suyu buharlaştı, kendisi de güzelce pişti. Şimdi içine yarım su bardağı çekilmiş ceviz içi ilave ediyorum. Tuzunu koyuyorum. Ben bir tepeleme çay kaşığı kadar kullanıyorum ama siz damak zevkinize göre mutlaka ayarlayın. Yarımşar çay kaşığı da kimyon ve karabiberim var. Yine bunu da damak zevkinize göre artırıp azaltabilirsiniz. Son olarak bir avuç kadar kıyılmış maydanozum var. Onu da ekliyorum içine. Ve karıştırıp altını kapatıyorum. Bir buçuk su bardağı yıkayıp süzdüğüm ince bulgurum var. İçerisine bir buçuk su bardağı sıcak su ilave ediyorum. Bir tepeleme çay kaşığı kadar da tuzum var. Şöyle karıştırıyorum. Kapağını kapatıyorum. Ocağın en küçük gözünde en kısık ateşe koyacağım. beş dakikada muhtemelen suyunu çekecektir. Ocağın üzerinde olması e, suyun daha çabuk çekmesini sağlayacaktır. Kısırda da aynı yöntemi uyguluyorum. Bu bulgurun piştiği anlamına gelmiyor. Suyunu daha kısa sürede çekiyor sadece. Şimdi bulguru ocağa alıyoruz. Bulgur suyunu çekerken ben de patatesleri ezeceğim. üç tane patates kullanıyorum. Orta boy kullanmam gerekiyor ama tahmin edeceğiniz üzere bütün patatesler orta boy değil. Bir tane orta boy patatesim var. Diğerlerini nasıl dengeledim? Bir tanesi orta boydan biraz büyük, bir tanesi de küçükçe. Bu şekilde üçü toplamda üç orta boy gibi e, oluyor. Şimdi eziyorum patates eziciyle. Böyle bir ezeceğiniz yoksa çatalla ezebilirsiniz. İçine bulguru ilave ediyorum. Bir tepeleme yemek kaşığı biber salçası var. Onu da ilave ediyorum. Ve karıştırıyorum. Bulgurun sıcaklığı elimin dayanacağı kıvama geldikten sonra yoğurarak devam ediyorum. Harcın yarısını yirmi ikiye yirmi iki santimlik bir tepsinin dibine yayıyorum. Şöyle kenarlardan da bir parmak kalınlığında bir e, çıkıntı bırakıyorum. Çünkü içine kıymalı harcı koyacağız. Kıymalı harcı üzerine döküyorum. Ve eşit biçimde yayıyorum şöyle. Kenara ayırdığım harcı dört eşit parçaya bölüyorum. Şöyle elimle parçaları düzlüyorum öncelikle. Olabildiği kadar. Şöyle bir parçasını koyuyorum. Sonra diğer parçayı da şöyle yerleştiriyorum. Son parçayı da şöyle yerleştiriyorum.
Üzerinden hafifçe bastırarak düzlüyorum. Eğer elinize çok yapışıyorsa burada elinizi sıvı yağ ile yağlayıp devam edebilirsiniz. Üzerini güzelce düzlüyorum. Bu arada fırını yüz doksan dereceye ısıtıyorum şu anda. Kızgın fırında pişireceğiz. Ben bu düzleme konusunda genellikle biraz e, takıntılı olduğum için Yasin bana son dakikalarda kızıyor artık. <laughs> O yüzden biraz acele ediyorum şu anda. Sini köftemiz hazır. Şimdi fırına veriyorum. Fırınımız ısındı yüz doksan derecede. Ee, benim fırınımda yaklaşık yarım saat yeterli oluyor pişmesi için. Ama sizin fırınınız için e, bu süre değişebilir. O yüzden kontrollü olarak pişirin. Fırında fazla kalması üzerinin kurumasına neden olacaktır. Biz üzerinin kurumasını istemiyoruz. Hafifçe bir çıtırlık vermek istiyoruz sadece köfteye. Sini köftemiz hazır. Şimdi fırından çıkarıyoruz. Sini köftemiz hazır. Umarım tarif hoşunuza gitmiştir. Eğer tarifi beğendiyseniz aşağıda yer alan beğen tuşuna basarak beni destekleyebilirsiniz. Yeni yayınlanan tariflerimden hemen haberdar olmak isterseniz de kanalıma abone olabilirsiniz. Yeni tariflerde görüşmek üzere.